Herkese merhabalar. Bugün biraz daha çilli karşınızdayım. Kendime biraz çil yapmak istedim açıkçası. Çünkü yapacağım konseptteki e, ben çil çok yakıştırıyorum o saç modeline. Bugün bir saç modeli yapacağım sizlere. Yapacağım saç e, güzel bir, benim çok sevdiğim ama her zaman yapamadım. Biraz uğraştıran bir saç modeli ama ben çok kolay bir yöntemle bugün yapacağım. E, bir sürü kıvırcık bir bonus saç düşünün. E, onu bugün sizlerle yapacağım ama tabii ki de şimdi internette, YouTube'da vesaire izlediğim zaman pipetlerle yapıyorlar. İşte ne bileyim bir bez koyuyorlar, bezle sarıyorlar. Bir birçok teknik gördüm ama hepsi bana biraz da uğraştırıcı ve zor geldi. Yani yüz tane pipeti kafama sarmak istemiyorum açıkçası. Ben de daha kolay bir yöntemle bir sürü kıvırcık saç nasıl yaparım? Onun için araştırdım ve bugün kendime yapacağım. Şuna geliyorum. O kıvırcık saçlara çok böyle çil çok fazla yakıştırıyorum. O yüzden kendime çil yaptım. Şöyle paket lastiğimden aldım. Şimdi ben hemen başlayacağım. Saçlarım hiçbir şey yok saçlarımda. Yıkandı ve kurutuldu sadece. Şimdi ay-, saçlarımı ayıracağım. Mesela şuradan bir tutam şöyle ayırıyorum. Mesela böyle bir parça. Bunu alıp alıp saracağım, döndüreceğim ve lastikleyeceğim. Önce şu tokayla saçımı ayırayım. Şöyle bir tutam aldım. Bu tutamı iyice döndürüyorum. Şu şekilde. Sonuna kadar döndürdüm. Kendi etrafında da döndürüyoruz. Benim saçlarım kalın telli arkadaşlar ve uzundu. Yani tabii ki de kestik saçlarımı. Bir videoda kesmiştim ama yine uzun bir saç, yani kısa bir saç değil. Bu yüzden bir de kalın telli, daha zor bir yapılan saç ama daha ince telli saçlar için daha kolay olacak. Şimdi lastikle şu şekilde, bu şekilde birçok saçım olacak. Nasıl uyuyacağım bilmiyorum, bakalım. <laughs> Şimdi bir de bunun modeli pipetle yapıyorlar. Yani bir sürü pipetle sarıyorlar. Mutlaka denk gelmiş görmüşsünüzdür ama ben uğraşamayacağım için o kadar. Biraz daha pratikçiyim. Mutlaka belki o şekilde daha güzel görünüyordur ama ben böyle de güzel göründüğünü düşünüyorum. Yani güzel bir o kıvırcık çıtırlığı elde edeceğiz diye umuyorum. Nasıl uyuyacağımı da yani arkadaşlar ya bilmiyorum, belki akşama kadar dayanamam, açarım da tutar diye umut ediyorum kıvırcıklarım. Çünkü bu şekilde nasıl uyurum bilmiyorum. Ama şöyle yani bir kilotlu çorap herhalde geçirmem gerekiyor. Yani yarım da olsa şu, şöyle bir kilotlu çorap ya da ne bileyim o tarzda bir işte bir şey kafaya geçirmek gerekiyor. Bone tarzı görmesi gerekiyor. Ama biraz daha sıkı olması için yani daha çok sıcak tutacak bunu. O şekilde de aslında uyunuyor ama çok rahatsız eder mi? Bilmiyorum. Bir, birkaç böyle yapayım anca anlarım. Ama artık ya kalın maşa yapıyoruz saçımıza ya da işte düz fön. Ya da ne bileyim at kuyruğu, böyle değişik model istiyor insan. Bu saçı da herkes her yerde yapamıyor. Kendinizin yapması daha iyi. Tabii dediğim gibi bu paket lastiğini kullanmanıza gerek yok. Ben markette bulamadım maalesef günümüzdeki şartlardan dolayı. Bu marketlerde hiçbir şey kalmamış. Orada siyah saç lastiği istemiştim ama yoktu. O yüzden geçici olarak yine işimi görür diye paket lastiği aldım. Siz de aynı şekilde bulamazsanız yapabilirsiniz. Üst tarafa geçiyorum. Bence sen buradan biraz çık. Saçımı şöyle ikiye ayırayım. Önce bu tarafı bitireyim. Sonra bu tarafı yaparız. Şöyle bu tarafımı lastik tokayla tutturuyorum. Parça parça aynı şekilde alıyorum saçımdan.
Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Yani bu şekilde yapmamıştım herhalde. Tek tek örüp de yapmıştım. Bu daha kolay. Tek tek örüp o çıtır dalgayı yakalamak daha zor. Bence bu şekilde de olacak ya. İyi hissediyorum yani. Biraz siyahilere benzedim şu an galiba. <laughs> Keşke siyahi makyajı yapsaydım. Şu an saçlarımın hepsini döndürdüm, döndürdüm, sardım ve lastikledim. Bu şekilde bir on on beş saat kadar kalması gerekiyor. Ee, ben bu şekilde bekleyeceğim. Birazdan sıcak olması için de bir şeyle kafamı örteceğim. Bu şekilde gezeceğim. Şu an sevdim. Bence böyle bile güzel bir değişik bir model <laughs> oldu. Ya bilmiyorum nasıl olacak, bakalım açınca o istediğim çıtırlık, dalgalık olacak mı? Umarım olur. Bekliyoruz bakalım. Şimdi ben bir nereden baksanız beş altı saat bekledim. Ee, bir gün uyumam gerekiyor bu şekilde ama gerek yok. Ee, videomu hemen hızlıca devam ettirmek istiyorum ama şu anda olduğunu düşünüyorum. Saçlarımı, e, döndürdüğüm saçlarımı şimdi açacağım. Lastikleri keserek kolaylık olsun diye. Çok fazla sıkmışım. Yani bu kadar sıkmanıza gerek yok. Biraz daha hafif yapabilirsiniz siz. Ki bu paket lastikleri çok zaten sert bir paket lastiği olduğu için siz normal siyah saç tokaları var da küçük minik lastikler. Onlarla daha kolay yaparsınız. Şimdi birazcık yağ alacağım elime.
Saçlarım bitti. Saçlarımı açtım. Ee, teker teker her bukleme yağla e, kendim elimle döndürdüm. İstediğim o çok kıvırcığa <laughs> kavuştum. Böyle havalı ve güzel, e, çok saç durmasını çok seviyorum. Bir bu tarafa, bir bu tarafa diyeyim. Vallahi arkadaşlar, gösterdiğim teknikle siz de saçlarınızı bu şekilde dalga yapabilirsiniz. Gayet de güzel duruyor. Teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.